Türkiye'deki farklı üniversitelerde görevli Azerbaycanlı akademisyenler, ülkelerinin Ermenistan'a karşı kazandığı zaferin gururunu ve mutluluğunu yaşıyor. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi ile Gaziantep Üniversitesi'nde görev yapan Azerbaycanlı akademisyenler duygularını anlattı.
İkisi Cumhuriyet Azerbaycan Türkiye, Azerbaycan Türkiye.
Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Dekan Yardımcısı Doktor Seher Atmaca yaptığı açıklamada Ermenilerin seksen beş yaşındaki anneannesini namaza dururken şehit ettiğini ve çocukluğunda Ermenilerin yaşattıklarını unutamadığını söyledi.
Yani benim anneannemi seksen beş yaşında yaşlı bir kadın. Bunu Ermeni ne yapabilirdi? Bir şey yapamazdı ki. Ve sabah o çıkmış, abdest almış, namaza duracak. seksen beş yaşında insanı gelip şehit ettiler. Benim anneannemi onlar şehit ettiler. Biz e, kimsenin toprağına göz dikmedik. Ve bunun için de e, eğer savaşıyoruz, gelin savaş meydanında savaşalım. Askerimiz askerimizle savaşsın. Sivilleri bu işe niye karıştırıyorsun ki? Senin gücün ancak sivillere, sivillere yeter. Bu korkaklıktı. Bizim hepimizin damarından Türk kanı akıyor. Ve bu kan hiçbir zaman bize göz dikenler, bizim toprağımıza göz dikenlerin ya gözünü oyarız, o topraklara bile göz dikmez.
Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Öğretim Görevlisi Doktor Taha Yaşar Manav da Azerbaycan'ın Ermenistan karşısında kazanmış olduğu zafer ve Ermenistan'ın yenilgiyi kabullenip Karadağ'dan çıkacağı için mutluluktan ağladığını dile getirdi.
Geceden bu yana kutluyoruz, çok sevinçliyiz. Yani durmadan gözlerimiz yaşarıyor. Ee, bu tabii ki sadece Azerbaycan'ın değil, Türkiye'nin de zaferidir. Kardeşliğimizin birliğidir. Büyük bir Türk zaferidir. Yani kardeşliğimiz orada belli oldu. Sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanı Tayyip Recep Erdoğan, bizim Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e çok yardımları dokundu ve Türk kardeşliğimizin, birliğimizin göstergesi oldu bu zafer.